Tabii ki endoskopi için öncelikle midenin boş olması gerekiyor. Çünkü bizim midenin bütün duvarlarını görebilmemiz lazım. Eğer burada bir gıda artığı ya da sıvı artıklar varsa bizim bu görüntülememizi etkiler. O yüzden endoskopilerde 8 saatlik aç ve susuzluk istiyoruz. Kolonoskop için çok daha farklı. Kolonoskop için özel diyetimiz var. Diyetten sonra ilaç kullanıyor. Yine onda da 8 saatlik açlık istiyoruz. Kolonoskopide tabii ki mide gibi değil, kalın bağırsakları tamamen boşaltmamız gerekiyor. Bu da tabii ki zor bir diyet gerekiyor. Özellikle işlemden önce 3 gün sulu yemek yemelerini öneriyoruz. Katı hiçbir şey yemelerini istemiyoruz. Çok miktarda su tüketimi ve işlemden bir gün önce de ilaç tedavisi başlıyoruz ve bütün bağırsakları boşaltıyoruz. Ki biz kolonoskopide kamerayla girdiğimiz zaman gayta görmeyelim. Çünkü gayta görürsek işlemi etkiler. Gaytanın altında kalan hastalıkları maskeler ve biz bunları göremeyiz ya da kamerayla daha ileri, bağırsağın daha ileri kısımlarına geçmemize engel olur.